Çok başarılı ya. Bu adamlar, bu herifler biliyor bu iş. Evet, eskiden seksen doksandı, bir ara çok hızlı yükseliyordu. En ilk çıktığında on iki idi. Sonra her update'te böyle on on beş gigabayt eklemeye başladılar. Ondan sonra bir şey yaptılar adamlar. yirmi gigabayta düştü. Yüksek dokular yüklü bende. Evet, yüklü. Nereden bakıyorsun onun yüklü olup olmadığına? Yüklü duruyor yüzde doksan. Böyle gözükmez yoksa. Miyamoto Musashi, çok teşekkür ederim beşinci için canımsın.
Vakti geldi.
En iyi haber abi, sana hoş geldin. Epic'ten oyun özelliklerine bakınca gözüküyor. Okey, bakarım.
İndik vurduk ve bitti oyun. Burada bitti hatta. Öyle söyleyeyim.
Bu ne?
Birileri var ama kim ne bilmiyorum tam.
Var var var. Biri var. yüzde yüz gördüm ben, girerken gördüm.
Ben yanımdan geçtim. Aa yukarıda şimdi. Nereye gidiyorsun?
Geliyorum. Nerede?
Önünde. Kızım. Almış.
Okey. Ee, bir toplansanıza. Hop, vuruldum.
Toplandık.
Vuruldum. Toplan yine de.
Toplanma olayı bot vardı.
Al.
Oo, siz de şunu alın o zaman.
Ustam.
Ustam ne döktün be?
Attım attım.
Gel buraya toplan. Gel gel gel. Hiç harcama.
Ben, ben fullledim.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Ben biri daha var diye düşünüyorum ya Lotus.
Ne yapacağız?
Bir oraya baksana be. Şuraya, şurada ben olduğunu düşünüyorum.
Bakış yapıyorum şu an.
Değil.
Önümde adam vardı, aşağı attı beni.
Çok güzel.
Keyifli.
Ay, e, adam çıktı yukarı.
Daha iyi.
Yukarı derken?
Yukarı abi sağ.
Yani şu an kanattaydı en son. Kanata doğru çıkmıştı.
He, anladım anladım anladım.
Benim pompalım var sadece mod, o kadar. Başka bir şeyim yok.
Adam var.
Abi loot mop yok burada ya harbiden.
Var oğlum var. Sen burada nasıl loot bulamıyorsun ya?
Lan yok nerede?
Oğlum mor filan var bende.
Şurada bir mermilik can olan adam var.
Şurada da adam var. Haberiniz olsun.
Tam bir mermilik canı kaldı, inanılmaz.
Tank var ama tank bot, tamam.
Geç tank onlara bakıyor hatta.
Şunu da alayım mı şimdilik?
Nasıl ölmedi o ya?
Ha. Al.
Benim hiç yok abi.
Al. Evet, tank onlara sıkıyor.
Şuranın içinde adam.
Evet, uçtu.
Kaçtı.
Burada. Bunun arkasında diğer herifler kapışacak büyük ihtimalle. Veya arkadaşları.
İki, biri daha var evin orada.
Galiba.
Biri girdi içeri tekrar.
Kapışıyor. Yine geri zıpladı.
Bir daha uçtu adam.
Burada.
İçerideyiz mi? Sıksak.
İçeride biri var.
Bir tane yirmi altı yedi.
İç, e, gemide biri var bu arada.
Vardır.
Nasıl ya? Aa evet.
Şurada biri var.
Nasıl?
Yanımda.
Şurada biri var.
İndi bindi bindi. Aşağı katta. Ben yardıma gidiyorum aşağıda gemidekilere. Merhaba. Aldınız mı gemidekini?
Tamam. Frost'un mikrofonu yok.
Nasıl yok ya? Alo.
Kapalıydı.
Yok abi.
Alo.
Alo.
Var işte.
Ya olmasaydı.
Ulan. Ulan senin götünü kurtarayım diye öbürlerine sıkıyordum. Niye yine vurdu?
Göt mü?
Ee, şurada adam var. Burada adam var. Burada birisini indirdim. üç kişi var. Burada iki kişi var. Arkamda adam vardı.
Evde biri var yine.
Ah geldi yanımda.
Bir, iki takım var. Abi iki kişi gelmiş buraya. Nereden geldiler bunlar?
Operasyona gidiyoruz bir tur daha. Pompalı mermisi atsanıza. Frost sen aldın galiba sen.
Nereden indiler lan bunlar uçarak?
O tabii sen nasıl ne ara öldün?
Toplamadılar kendini. Abi ben
Sen atsana.
Ne?
Pompalı mermisi.
heliko şey, uçağın kıçında öldüm. İki kişi var bu arada içeride.
Ah.
Haberiniz olsun. Uçağın kıçında iki kişi indi.
Ama bana da lazım pompalı mermi.
Tamam yarısını at sen de.
Oyna.
Hala burada.
Bilmiyorum.
Ne yaptı bu?
Tamam.
Ben nasıl ölmedim?
Al bırak. Frost. Ya da bırakmadım onu.
Bekleyin bu arada kaldırmadan önce. Aşağıda bir ekip daha var. Sol tarafta aynen o.
Şurada iki. Bir mermi canım var. Vursana şu üstteki.
Tamam. Öldürün onu, öldürün. Thirst'leyin direkt. Tepesi açıldı tankın.
iki yirmi altı vurdum.
Sniper'a dikkat edin.
Oo, headshot yedim ben.
Oo. Ulan herkese soktu yemin ediyorum ha.
Canı çok az bu arada ya. Bir tane ölür. Ben ben de ölürüm. O yüzden şöyle bir
Sağa doğru koşuyor. Sağa doğru koşuyor. Sniper eve girdi sağdaki, haberiniz olsun.
Düştü yere düştü o sniper.
Tepede, tepeden size sıkılıyor.
Nereden sıkıyor?
Tepeden tepeden.
aşağıdan aşağı tepeden ya.
O değil Volchos, şeyden tepeden, dağın tepesinde.
Hadi.
Şş, şurada.
Heal'dayım ben.
Cam varsa atsanıza.
Buradan sıkıyor.
Hiç yok bende.
Ben de yok.
O sniper yerde bu arada. Ha.
Peki gitarist çok mu on dokuzuncu yaşın canımsın en iyi. Volchos önünde. O, o dağda bak ha.
Centem yok.
O dağdaydı adam. Sana sıkan.
Öylesine sıkıyorum.
İnmiştir büyük ihtimal şu anda.
Bak şurada.
Ağacı kırın.
Ölürüz ona.
Sağ kapı açıldı, sağ kapı açıldı. Watch, dikkat et. Binanın kapısı açıldı.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Abi sıkıp sıkıp duruyor ya. Canım yok benim.
Kırdım ağacı. Koşuyor.
Öbür şeyin arkasına.
Gene ağacın arkasında. Zıplayarak kaçtı
Ee, duvarın
Duvarın arkasına
ne
arkasında.
geçti.
Evet, onun arkasına geçti.
Duvarın arkasına.
Ee, binanın arkasında şu an.
Can lazım bana ya.
Binanın arkasında. Zırhını kırdım.
Lovo.
Ben de vurdum bir.
Öldü.
Düştü, tam öldü direkt.
Nice. Elinize sağlık. Şimdi kaldırabilirsiniz.
Ben iniyorum ya. Çantam çok.
E, e, heykelin içinde mi kaldıralım yoksa dışarıda mı?
Burada inemiyorsun. Ee, burada kaldırmanız daha mantıklı ya.
Ben inip kaldırıyorum.
Öl- öldürdünüz galiba.
Bize gelirsiniz.
Şeye bakacağım. Install. Yükleme.
<laughs> Ya.
Ha, çalışıyorken bakamıyor ya.
Ee,
Aa ya ne oldu?
Hmm.
Mor sniper var burada.
Alayım.
umarım ölmem. Ben yanlışlıkla damage yedim, full damage.
Senin niye bir canın var lan pizza?
Altta biri varmış aslında.
Ya şey neydi onun ismi? İpten iniyordum. Sonra ipten space'e bastım şey yapayım diye. Hızlıca ineyim diye.
Hmm, anladım.
Şeyin ucuna değdim. E, yapının ucuna değdim. Fall damage yedim sonra.
Hmm.
İyi potol.
Mor oak da var burada.
Mor A U G alırım. Ona koşuyorum. Aa, bir saniye.
Bana can lazım. Can herkese hazırmış.
Oy, bu iyiymiş. Ha, üstünü boşaltayım. Tamam.
Böyle bir şey var Benim basın atayım.
Oços gel yirmi beş göreyim sana.
Ee, kime? Nereden sıkıldı?
Ben sıktım ben.
Ha, okey.
Bana gelseniz hepiniz.
Bekle dur. Bir can bakıyorum.
Hop, hayır hayır hayır, burada burada.
Geleceğim.
Oo.
Koşuyor birisi. iki üç kişiler. Biri aşağı indi onların bu arada. Size koşuyor.
Ee, bana koşuyorlar.
Yoldalar.
Bana koşuyorlar.
Sana koşuyorlar. Bize gel.
Tepedeki eksi doksan beş ama kalkan atıyor.
Ben onları ben onları halledeceğim.
Oto abi sana koşuyor iki kişi.
Ben bir can basıyorum.
Tamam, koşsunlar abi. Tankı aldım. Ne oldu lan?
Damn.
Niye kaçıyorsunuz? Gel gel Boşuz, bin.
Benim canım az ya.
Tamam, bin.
Neyse benim. Let's go.
Tepede hala biri var sniper.
Hatta adam vardı arabada. Random.
Aa, gördüm yanımdalar şu anda.
Oto abi.
Arabalarını aldım kaçtım. Kaçamadım. Kaçıyorum.
Oto abi. Alo.
Dönüyorum oğlum, yavaş dönüyor, ne yapayım?
Ne? Nasıl dönüyorsun abi?
Ay, iki, abi arabaya
Ne?
Teker yok, teker yok.
sıksanıza. Sıkın arabaya. Sıkın arabaya. Patlasın. Bir adam var içinde. Heh. Ben safe'e geçiyorum.
Yukarı çıktı biri.
Binayı yıkıyorum o zaman.
Ha, yukarıdan kastın şey mi? Yukarı yukarı.
Aha. Yukarı yukarı.
Dursana Batu abi.
Canı low'du onun, ben gidiyorum.
Durdum. Tamam, ben de şunu dolduruyorum.
Gel yanıma vereyim şey. Kalkan.
Ee, geliyorum.
Oo, iki kişilermiş burada.
Tam kaç geri?
Atladım aşağı, öleceğim direkt. Let's go. Kill vermedim.
Pizzanın oraya gidelim daha iyi yaparız.
Bizim kaçmamız lazım. Gelecekler şu anda.
Kalede bir kişi var sadece. En yukarıda.
Ben pizzayı kaldırıyorum.
Allah. Biraz arka. Allah. Ne oldu?
Kale.
Apex Aim Fortnite'dan daha iyi. Apex Aim daha iyi. Apex Tracking çünkü bu Snap.
Önümde adam var Batu abi şurada. Adam hiçbir şeyden haberi yok.
Gördüm.
Yukarı çıktı galiba.
Evet. Tepede.
Can, can item var mı hiç burada?
Ağzına sıçtım hepsinin. Şurada. Frosty'nin loot'unu alıyorlar. İndirdim. İndirdim.
Nerede görmüyorum.
Bunun tepesinde.
En tepede.
Kale de var.
Aldım.
Helal.
Araba.
Binanın içine girdim.
Arabada adam kaçıyor.
Benim altımda adam var.
Kaçma lan.
Altımda adam var.
Pizza yardım ediyorum.
Tamam. Kapıyı açtı.
Vurdum pizza baya. Geliyorum Batu abi sana.
Bilmiyorum nerede. Altımda.
Parkur.
Arkamdan vuruluyorum.
Tepede var, tepede var.
Arkamdan vuruluyorum. Burada koştu.
Tam arkam.
Koşuyor. Benim direkt arkamda. Arkamda, arkamda, arkamda.
Şurada.
Nerede lan? Ba- tak, tepedeki sıktı ya.
Pizza burada.
Tepedeki arabaya doğru
Biri geliyor. Biri geliyor.
Ya burada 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 önümde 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 adam
koşabilir.
Biri geliyor.
var. Önümde adam var.
Farkındayım. Biliyorum. Duyuyorum. Kaçıyorum o yüzden. Canım yok.
Tamam ben bunu tam git sana geliyor. Koşuyorsan. İki kişi var.
Tam önümüzde.
Peşinde iki kişi.
Burada. İkisi de burada şu an.
Tamam, ben biraz uzaklaşıyorum. Onlar kavgasını etsin.
Başka takım var zaten geldi.
Evet, başka takım var. Onun farkındayım. O yüzden ben burada bir heal'ımı atayım. Ağzıma sıçıldı. Herif üçe bir atıyordu cidden.
Bana sıkma lan. Sık. Saldırsın hepsi. Abi birbirlerine saldırmıyor. Kör mü bunlar?
Tamam, ben reload'umu yaptım. Yok arkadaşlar onlar.
Sakin gameplay.
Hmm, chill. Hiç gerginliğe gerek yok. Lootlarını yapsınlar. Canlandırma motivesi de var burada. Acelemiz var mı? Benim yok. Senin var mı?
Yavaş yavaş.
Hı hı. Koşuyor.
Kutlamaya geldiler galiba. Tank çıktı. Hı hı. Kutlama var galiba. on iki saniye var. Alanda kalayım mı biraz? Kalayım ya bence. Siz de hayvan gibi loot yaparsınız burada.
Çağır bizi, geldik.
Ee, bir saniye. Başka bir alan bana şey yapsanıza, göstersenize. Bu ne? Bu, bu neydi? Tam diyecektim bana mı bakıyor bu tank diye. Eski dostum tank da geliyor şu anda. Çok hiç gergin değilim. Tank konusunda. Kaldırdım. Bu eli yendik.
Aynen öyle.
Sıfır gerginlik. Bin chillin. Beni burada sikecekler. Kaldıramayacağım.
Kalktık. <clears throat> Ucuz mute'lusun.
Önümde adam var. Şurada. Sadece orada değil. Çok adam var. Number one Victory Royale. Yeah, Fortnite, you about to get down, get down. <laughs> Allah'ım çok kötü.
Biz delikteyiz abi hala.
İnşallah abi.
Ne olacağız? Mutelis.
Abi eski dostum yine tankla geliyor. Size sonra <laughs> haberiniz olsun.
Yokmuş gibi yapsak.
Bak bak orada. Görüyor musun? Çakala bak.
Allah.
Oo, çıkmayın delikten, çok kötü dışarısı. Volchos iyi bura.
Evet evet çıkmayın. Ee, şeyin üstündekinin canı yok bu arada.
Hı,
Silahın.
Ben çıkmıyorum buradan, duracağım.
ama yani yoktur tabi.
Bir adet tabancam var. Kağıt bitti. Yok.
Ben öldüm.
Ölmeyin abi, çıkmayın dedim.
Nasıl gördüler de ne, niye saldırdılar ben onu anlamıyorum.
Burası gelme, görmesin.
Neyi gördüler?
İki tarafımızda da Volchos durum değerlendirmesi Volchos.
Ben kafa çıkardım, beni gördüler.
Ne?
Saklan saklan. Gözükme gözükme gözükme.
Burada, burada bir tank var, burada da iki kişi var.
Tamam tamam. Tank patladı.
Tank var iki şu an.
Tank patladı, tank patladı.
Ben buradayım ya.
Burası pikleme pikleme. Bunlar birbirine kapışsın. Ondan sonra çıktınız öldürdünüz abi.
Kaçalım.
Çekiliş ya.
Ya. Oh no.
Ay.
İyi adama baktın.
Görmedi.
Net gördü, imkansız görmemesi.
Görmedi.
Görmemiş lan, bayağı mal adam.
Görmedi.
Tamir lazım mı?
Şşş. Gel solda gel.
Niye vuruyor oğlum buraya?
Deli mi lan bu?
Sıktınız. Sıktınız.
Deli oğlum.
İdam. Kaç.
İndir onu lootla, indir onu lootla. Lootla bir şeyler al. Kaç şimdi.
Kaç.
Lotus in aşağı. Bombaladım orayı.
At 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 bombalı alevle.
Ne, ne atıyorum bilmiyorum. Bir şeyler attım oraya.
Alev alev atıyorsun. Tamam çıkmayın çıkmayın bekleyin.
Oraya değil, orada adam yok. Şurada. Ne, nerede adam?
Attım bile.
iki iki bir galiba.
Öldü adamlar.
Veya üç.
Ee, yok iki takım var. üç üç.
Önümde önümde.
üç iki.
Ha, üç iki. Önünde sık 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 sık. Geriye çıkın, geriye çıkın şimdi. Çok iyi, geriye çıkın. Önünüzde, sağınızda Frosty gördü.
Gördüm.
Çok iyi Frosty. Çimende çıkma çıkma çıkma.
Allah'a bakıyor.
yüz yetmiş iki vurdu Fro- Frosty çimenlikte.
yüz yetmiş iki.
Re- reloadla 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 reloadla.
Boş boş bas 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 bas.
Reload'u yok Frosty.
Ya abi reload'um vardı.
Yoktu.
Benim yok.
Mermim vardı.
Abi benim yok benim, bir dur basma. Hiçbir şeyin reload'u yok.
Evet, basmana gerek yoktu Frosty.
Benim reload'um da vardı.
Yoktu. Sen o silahla sıktın.
Benim yok oğlum, ne yapacaksın tek başına?
Sıktın. S M G ile sıktın sen.
Almıştık ya. Net almıştık şu eli ya. Epikti bir de.
Almıştık.
S M G, S M G ile sen on sekiz mermi sıktın.
Niye bir anda gaza geldin? Zaten üstünlük bizde ya.
Çünkü yüz yetmiş iki vurmuştum zaten birine.
Oğlum üstünlük bizde, yine yüz yetmiş vurursun çıktığında adam. Tepedeyiz, adamlarımızın tepe var, apaçık yerdeler.
Evet.
Bir çimenleri var adamların. Sattı ya.
Yoktu arkadaşlar, mermisi yoktu.
Biri de geldi zaten sapık gibi vurdu önümüzdeki saklandığımız yere.
İsterseniz klip alın. İsterseniz klip alın. Hiçbir
Hı.
O niye?
silahında mermisi yoktu.
O neyin ama?
A U G'da mermisini
<laughs> Geldim geldim.
O kendini fullletmek için galiba o şey fullüyor.
bitirmişti. Shotgun'da bitirdi. S M G'de bitirdi. Sniper'da iki mermisi var.
Can falan her şeyi.
Ezbere biliyorum yani.
Ondandır.
Tam bu çok ezbere biliyorum. Shotgun'da bir veya iki mermisi var.